Kolay gelsin. Merhabalar. Devam edebilirsin inşallah. O biraz daha erkene çekebiliriz.
Hedef onuncu ay.
Yeni belediye hizmet binamızla ilgili olan süreçte öncelikli olarak burada bir müteahhitimiz en başında, başlangıcında belli bir aşama kaydetti. Sonrasında e, devam ettirememişti. Tabii o firmayla olan hukuki süreçlerimizi tamamlamakla ilgili doğal olarak sözleşme hükümlerine göre hareket etmek zorundaydık ve o süreci o şekliyle tamamlamıştık. Daha sonrasında tabii binamızın e, kabasının devam ettirilmesiyle ilgili bir ihale yapmıştık. İşi ikiye bölerek. E, o süreci de e, binaları çatı e, seviyesine kadar getirerek tamamlamış olduk. Hemen onun akabinde de işin artık bundan sonrasındaki kalan kısmını tamamlamakla ilgili son ihalemizi gerçekleştirmiştik. Orada da yine yüklenici firmamız Akçadağ firması işi alarak e, bundan sonraki e, süreci tamamlamış olacak. E, tabii şimdi burada e, dışarıdan bakıldığında arkadaşlar, ya evet içeride bir faaliyet yok gibi gözükse de aslında burada bir yüklenici işi almış durumda. E, beraberinde itiraz sürelerini beklemeniz gerekiyor. E, yani kanuni sürelerini işleterek iş yapmak zorundasınız. Burada aslında bekleyen ve geciken, bizim öngörümüze göre bekleyen ve geciken bir şey söz konusu değil. Tabii zaman zaman e, e, basın kuruluşlarının paylaştığı, gördüğümüz e, eleştirel yazılara saygı duyuyorum. E, ancak e, tüm siyasi partilerimizin de, ilçe halkımızın da bu noktada bilgilenmesi adına bunları paylaşmak istiyorum. Planladığımız gibi, yani şu anda mesela bu işin bir yıllık bir süresi var. Önümüzdeki yılın sonuna kadar, ama biz bunu Allah nasip ederse yine işte kış aylarındaki çalışma şartları çok zorlu olmazsa inşaat devam edebildiği ölçekte devam edip onuncu aya kadar bitirebilir miyiz? Ama termin yıl sonuna kadar e, yapılmış durumda. İşin önümüzdeki iki bin yirmi iki yılın sonuna kadar süresi var. Ve dolayısıyla burada e, işletme süreçlerine başladı. E, çalışmalar e, bir şekilde e, sona erdirilecek ve burada iki tane iş var aslında arkadaşlar. Bir tanesi e, görmüş olduğunuz yeni belediye hizmet binası, bir diğeri de kent meydanı olarak isimlendiriliyor. Yani bu da aslında başlı başına ayrıca bir ayak, ayrıca bir iş. Yani şehrimizin gerçekten işte bu binaların hem kendi avlusunda içerisinde kalan meydanı hem de beraberinde yan tarafta bildiğiniz gibi bizim bu e, heykel diye isimlendirdiğimiz alanın e, aynı e, meydan hüviyetine kazandırılması söz konusu. Dolayısıyla bu iki süreç beraber yürümüş olacak. Tabii bir de Allah nasip ederse bizim e, karşı tarafta da yine hükümet binasının da bulunduğu alanda, şuradan da gösterelim.
Burası arkadaşlar mevcut e, İnegöl Belediyesi'nin bulunduğu alan. Karşı tarafta da yine hükümet binasının bulunduğu, eski binanın bulunduğu alan. Şu tarafta Sedir Park ve lojman alanının, kaymakamlık lojmanımızın bulunduğu alan. Dolayısıyla e, tüm tüm alan baktığımız zaman aslında bir meydan hüviyetine, yeşil alan meydan hüviyetine kavuşmuş olacak. Bu çalışmaları adım adım planlayacağız. Tabii karşı tarafta şu anda henüz daha hazırlık aşamasındayız. Yani orada bir plan proje hazırlığı olacak. Ancak bu bölgedeki, bakın şurada da gördüğümüz heykel alanı. Farkındaysanız bunlar da aynı düzlem içerisinde ve bir bütünlük arz edecek. Yani birbirinden kopuk iki parça gibi değil de sanki yukarıdan resme baktığınızda hepsi bir bütün gibi e, gözüküyor olacak. Fotoğraf bu şekilde çıkmış olacak. Tabii şehrimiz için aslında bunlar önemli e, hizmetler. Ben e, bugün varım. Benden sonra başkaca belediye başkanlarımız olur. Nihayetinde benden önce de şehrimizde otuz beş tane belediye başkanımız hizmet etmiş. Hepsinden Allah razı olsun. Taş üstüne taş koyan kim varsa bu, bu milletimiz için, aziz milletimiz için kim doğru bir şekilde hizmet etmişse hepsinden Allah razı olsun. Ee, ebediyete uğurladıklarımıza rahmet diliyorum. Hayatta olanlara sağlık, sıhhat diliyorum. Burada da uzun yıllarca vatandaşlarımızın hizmet edeceği, gelip buluşacağı, işte burada kafeterya ve restorantımız olacak şu iki bölümde. Burada sergilerimizi Allah nasip ederse gerçekleştireceğiz. Bu binada da gerek meclis toplantılarının yapıldığı, gerek idari işleyişimizin yapıldığı. Bir de arkadaşlar burada bizim bir D bloğumuz var. O blokta da yine Allah nasip ederse bir ilave ek proje geliştirebilir miyiz çalışmasını da yürütüyoruz. Bunu da bir bilgi olarak paylaşmış olayım. Ama tam olarak şunu yapacağız dememiş olayım, noktalamış olmayayım. Onunla ilgili çalışmalarımızı devam ettiriyoruz çünkü. Ama İnegöl'e gerçekten yakışacak bir hizmeti Allah nasip ederse devreye almış olacağız. Ben emeği geçen çalışma arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Yüklenici firmaya da kazasız belasız inşallah işi bitirmesini Yüce Rabbimden diliyorum, niyaz ediyorum. Buraya kadar gelen tüm kıymetli basın mensuplarına da huzurlarınızda teşekkürü borç biliyorum. Saygılar sunuyorum arkadaşlar.
Memur geçişi yine göre.